Bu konular açıldığında çok tartışılan bir şey vardır ya, insanların kan grupları üzerinden işte Sirius, Orion vesaire insanların kan grupları. İşte şöyle bir şey denir mesela. Ya A grubu var, B grubu var, işte A B grubu var. Tamam, bunları anlıyoruz. Peki bu sıfır kan grubu <laughs> nereden çıktı diye böyle bir e, tartışma vardır ya. Mesela bazıları bunu da bu e, uzay yani göklerle olan bağlantısından e, kaynaklı olarak böyle bir e, sonuç çıkarıyorlar.
Evet. Evet.
Daha doğrusu analiz yapıyorlar. E, bu buna dair hakikaten bir işaret var mı böyle yine eski efsanelerde olsun, e, kutsal kitaplarda olsun? Veya sen ne düşünüyorsun?
Kan grupları üzerinden yok da. Ama mantık olarak ben baktığımda şunu görüyorum. Yani şu anda üçüncü kan grubu nasıl çıkıyor? Yani eğer bütün insanoğlu iki, sadece iki insandan türediyse, sadece iki insandan, o, o zaman en fazla iki tane kan grubu olması lazım. Üçüncü nereden geldi? Üçüncüyle bize şey anlatıyor işte.
Evet.
Bu Lilith denilen insan olmayan, bu da uzaylı taifesinden, o uzaylı genetik yapısına sahip. E, bu Enki'nin kızı o, o, ne var biliyor musun? Sümer'de e, Lilith'in karşılığı İnanna'dır. İnanna. Bir de İştar. İkisi de, ikisi de aynı kişi. İştar ve İnanna aynıdır. İşte Babil, Akat versiyonları farklılaşıyor ya hikayelerin, isimler değişiyor. O, o yüzden İnanna ve İştar aynı kişi. Mesela Utnapishtim'le Atrakasis aynı kişi. Tamam mı? Onun gibi düşün. Şimdi İştar bazı metinlerde Enki'nin kızı olarak geçiyor. Enki'nin. Bu kavga kim arasında? Enlil ve Enki arasında değil mi?
Evet.
Tufanı kim başlatıyordu? Enlil. Enlil başlatıyor. Ama Enki işte şeyi kurtardı diye anlatıyor Nuh'u. Yoksa Enlil'e kalsa onu yok edecekmiş. Tufanla bütün dünyayı e, Utnapishtim hepsini yok edecek. Ama Enki devreye giriyor. Duvarın arkasından sesleniyor. Diyor ki işte gemi yap falan hikayesi. Orada biraz farklılaşma olabiliyor. Hangisi iyi, hangisi kötü falan. Orada onu şey yapıyorsun. Ee, o soru işareti oluşuyor. Fark etmez. Şimdi ama Enki biz anlıyoruz ki yani en azından benim en sonunda vardığım yorum iblis. İblis yani. E, İnanna'da veya İştar'da bunun Enki'nin kızı olduğunu ise bazı versiyonlarda farklı şeyler de geçiyor ama kızı olduğu da geçen versiyonlar var hikayenin.
O zaman çok mantıklı geliyor bana. Lilith iblisin kızı. Bunu cennete yılanı sokuyor ya, yılanı.
Evet.
E zaten bunun adı Ava. Ava demek yılan demek. İsmi yılan zaten. Bunu cennete sokuyor. Bu sefer hop yasak bir e, temas gerçekleşiyor. İnsan ve işte cin olduğu için.
Kur- Kur'an'da
Üçüncü tür, üçüncü kan grubu bunun açıklaması bu oluyor o zaman.
Kur'an'da Hazreti Adem'in eşinin ismini vermiyor diye biliyorum zaten. Ee, Adem'in eşi diyor.
Vermiyor.
Vermiyor değil mi?
Aynen öyle. Adem'in eşinin ismi geçmiyor. Havva ismi yani Ava sadece Tevrat'ta geçiyor. O Yahudilerin anası olarak geçiyor. E zaten Yahudiler de işte Lilith soyundan geliyorlar işte. Normal şeyden farklı bir şey, anladın mı? Yoksa niye sen Yahudi olamıyorsun? Hani Müslüman herkes oluyor. İsteyen isteyen oluyor.
Hatta hatta onların
Niye Yahudi olamıyorsun? Çünkü bu inançla ilgili bir şey değil. Bu genetikle ilgili bir şey.
Yahudilerin bazı mezheplerinde Yahudilerin bazı mezheplerinde e, şöyle bir inanış var mesela. Soy anneden yürür. Hatta hakim görüş de aslında bu yöndedir Yahudilerde. Soy anneden yürür.
Öyle.
E, bu, bu da o zaman yine burayla bağlantılı biraz. Öyle geldi bana.
Öyle zaten. Yani bak bu keşfedilmiş bir şey. Mitokondriyal D N A sadece anneden geçiyormuş. Babadan geçmiyor. Yani aslında soy gerçekten kadından yürüyor. Bizim kültürlerimizde böyle işte hani ataerkil kültürde babadan falan öyle değilmiş yani. Bilimsel olarak da kanıtlandı yani, ispatlanmış bir şey. Ve aynen Yahudilerin şeyi doğruymuş. Soy anneden geçiyor abi. Babadan falan değil. Babanın hiçbir şeyi yok yani, fonksiyonu yok.
Yani ufak da olsa bir fonksiyonu vardır muhakkak ama <laughs> soyun yürümesi bakımından hakikaten genetik olarak.
Genetik olarak, genetik aktarım olarak diyelim yani.
E,
Yani tabii ki şey, yani genlerin geçiyor da o mitokondriyal D N A denilen en çekirdek e, D N A bilgisi geçmiyor babadan.
şeyde Hı hı,
Anneden geçiyor. Soy olarak hangi soydansa annenin soyu olmuş oluyor yani çocuk.
evet. O kadar çok e, bu konuların böyle birbirine temas ettiği e, anlatımlara mesela Anunnakileri burada nereye koyacağız? Uzaylıları konuşuyoruz, yaratılışı konuşuyoruz, Enki Enlil'i konuşuyoruz.
Anunnakiler
Evet.
meleklerdir bak. Anunnakiler çok net bir şekilde melekleri anlatıyor. Ama bunların içerisinden iblisin tayfası da var. Düşmüş melekler de var. Çünkü iblis de melekti. Evet, iblis de melekti. Ve bütün meleklere emredildiğinde Adem'i bu secde meselesi onun varlığını tanımak, hukuki varlığını kabul etmek anlamındadır. Ben kabul etmiyorum dedi.
Bu karşı çıktı.
Evet.
Ama o melekti. Bütün meleklere söylendi deniyor. Kur'an'da aynen geçiyor yani bu ifadesi. Ve izkulnâ lil melâike.
Hatta e, şey hariç diyor.
Biz meleklere dedik ki uscudu Adem. Adem'e secde edin. Fesecedu, ettiler. Hepsi secde etti. İlla iblis. İblis hariç. Bak sen bu cümleden ne anlarsın? Bütün meleklere secde edin dedik. Hepsi etti. İblis hariç. O zaman iblisin melek olduğu çok net değil mi yani burada?
Demek ki
Melek kardeşim.
evet.
İblis zamanında melekti. Kovuldu. O rütbesi alındı. Rütbesi alındı. Şimdi yani Anunnakiler içerisinde yani kendi yani melekleri de şeytanları da şeytanlar da melek kardeşim o yani.
Tabii.
O, o zaman kovulmuş taife işte. Kovulmuş artık melek değil. Ama bir zaman melekmiş. Hatta iblis bütün meleklerin de üstünde böyle yetkili, bilgili şey bir adam. Yani boş adam değil yani. Hepsinden daha şey forsu olan birisi bir şey.
Rütbeli.
Ha hepsi demeyelim. O arada bir meleği ala var. O başka. O, onların da en üstünde böyle bir yapı var.
Hı.
Çünkü bak çok ilginç bir ifade daha var Kur'an-ı Kerim'de. Diyor ki abla İblis'e diyor ki sen niye secde etmedin diyor. Hayırdır? Meleği aladan mı zannettin kendini diyor. Yani bütün melekler secde ederken meleği alaya hariç bak. Yani onlar etmez. O, o ayrı meleği ala. Orada da muhtemelen o muhtemelen o çok açmıyor Kur'an-ı Kerim onu ama meleği ala dedi.
Ulu, Ulular Meclisi gibi bir şey herhalde o da.
Yani üstün yöneticiler. Orada hani dört büyük melek olarak tahmin ediyoruz yani onu. İşte İsrafil, Cebrail, Mikail, Azrail diye bilinir ama tabii böyle isimler, bu isimler de Kur'an'da geçmiyor.
Evet.
Mesela Cibril bir tek şey var.
Cibril.
Ee, diğerleri geçmiyor yani.
Evet. Şeyi
Neyse. Evet.
e, şimdi burada şunu da sormak istiyorum. Klasik İslamcı anlatımda, İslami anlatımda e, şöyle bir şey vardır ya abi. Melekler robot gibidir, düşünmezler, e, sadece emredileni yaparlar vesaire falan ve biliyorsun klasik İslami anla, e, anlatış e, bu yönde.
Hiç alakası
Şimdi buradaki anlatım da tam tersini gösteriyor aslında. Hatta orada bir e, itiraz babında değil ama sorgulama babında Adem'e secde etme kısmında meleklerin bir sorgulama yaptığını da görüyoruz.
Abi hem evet öyle. Ayrıca Meleği Ala'da onlar birbirleriyle tartışıyordu. Sen nereden bileceksin diye bir ayet var. Şimdi yerini hatırlamıyorum. Ama hatırlayacaksınız. Ee, onlar diyor şey birbirleriyle tartışıyor derken kullandığı fiil de bunu da Ahmet abi Serhat Ahmet'ten e, o detayı yakalamış. Yahtesimune ifadesini kullanıyor. Yani husumet kelimesinin kökü. Yani birbirlerine girecekler neredeyse. Melekler birbirine girecek. O kadar böyle sinirlenmişler, kavga ediyorlar yani. Anladın mı? Bu insanın yeryüzünde işte kan dökecek bir şey mi oluşacak falan filan muhabbetinde.
O yüzden melekler hiç öyle zannedildi, öyle anlatıldığı gibi falan değil. Daha eski kaynaklara git. O eski kaynaklar bile öyle anlatmıyor ya. Babil'de iki melek hikayesi var ya, Harut ve Marut.
Evet.
Onların hikayesini an, aç, direkt İslami kaynaklara bak, ne anlatıyorlar biliyor musun? Harut'la Marut, Marut niye gel- buraya gelmişler? Ee, işte bir tane kadına aşık oluyorlar, bir insana. Bak direkt İslami kaynaklarda var ha. Şimdi konusu geçince söylüyorum yani, geçeceğini bilsem hatta direkt hangi kaynakta geçtiğinde bakardım yani yayından önce. İşte diyor bunlar kendi aralarında şey yapıyor. Bak işte e, bu dünyadaki kız, kadınlar, insan kızları çok güzelmiş. İşte onlardan bir, iki tanesi diyor ki bize bir şey olmaz, biz etkilenmeyiz, biz günaha girmeyiz falan. Yasaklanmış olanı yapmayız. Ama tabii şey yapamıyorlar yani. Kendilerine de hakim olamıyorlar. Sonra cezalandırılıyorlar. Kuyuya ayaklarından baş aşağı asılıyorlar falan diye. Yani direkt İslam çoğu binler, yani yüzlerce yıllık İslami kaynaklarda, kitaplarda geçiyor kardeşim. Yani meleklerin nasıl böyle şey olduğu, hiç öyle anlatıldığı gibi bir robot olmadığı.
O büyük insanlara büyü öğretenleri söylüyorsun değil mi? İnsanlara büyü öğretenlerden bahsediyorsun.
Tabii tabii. O Kur'an'da öyle geçiyor.
Hı hı.
İnsanlara büyü öğretiyorlardı diye.
Evet. Bu arada şeyi söyleyeyim. E, izleyicilerimizden bazıları e, bunların hiçbirinin kanıtı yok şöyle böyle vesaire diyor ama zaten e, biz eski inanışları, mitleri, efsaneleri ve kutsal kitaplarda bahsedilenleri e, üzerine bir e, fikir teatisinde bulunuyoruz. E, bunlara yönelik bazı çıkarımlarda bulunuyoruz. Dolayısıyla hani böyle şeylerde kanıt var mı yok mu? E, ilgini çekerse e, izlersin. Hani ilgini çekmiyorsa başka yayınlarda, ekonomi yayınlarında buluşuruz.
Ya boş ver, ya geç geç geç.
Öyle olmaz.
Hiç hiç vakit kaybetme. Biz kendi konumuza bakalım ya.
Evet.
İsteyen istediği yorumu yapsın. Onlar herkes de serbesttir istediği yorumu yapmakta. Şimdi evet.
Şimdi o zaman şuraya geçeyim abi. Tam konu konu soğumadan orada. E, yaratılıştan bir miktar bahsettin ya. Şimdi bu yaratılışla uzaylıların bağını da o zaman sen e, şeye mi dayandırıyorsun? Yani burada e, o ilk melekler e, ve orada şeytan olarak bahsedilen, işte ismi verilen o ırka, yani uzaylılar olarak gördüğün burada tam olarak e, nerede bulunuyor? Tam olarak yeri neresi? Nasıl konumlandırıyorsun yani bunu?
Abi ya Sirius. Sirius nerede? Uzayda değil mi?
Hı hı.
Bunlar da Sirius'te değil mi? O zaman uzaylı bir.
Bizden önce yaratılmışlardı yani değil mi? Bizden önce yaratılmışlardı yani.
E tabii biz, bizi yaratan, bizi tohumlayan onlar ya. Biz bunların genetik mühendislik projesinin bir ürünüyüz yeryüzünde. Bizi üretmişler yani.
O zaman hı hı.
Üretilmiş bir şey burada.
O zaman şöyle bir yere gitmiyor mu olay abi?
Ve sadece, <clears throat> sadece biz değil bak.
Şimdi
Cinler de öyle. Ve Kur'an sadece insanlığa hitap etmiyor ki. Cinlere de hitap ediyor. Direkt açık hitap var ya. Açık hitap var. Ya mahşere cinni vel ins. Ey cin ve insan toplulukları. Yani Kur'an hitapları hep bu insanla cine aynı anda.
evet.
İki tane türe. Bu ikisinin de üstünde olan bir yaratıcı var.
Ve e, ikisine de hitap ediyor. Çünkü ikisinin de birbiriyle münasebetleri var. Bir de meleği ala var. Bu en üst tayfa. Bunlar Anunnakiler işte ya. Anunnakiler. Bunlar içerisinden kovulan kısım, onu çıkardık. Ama bu, bu büyük tayfa var. Ama alt tayfa işte o, o kovulmuşlarla insanoğlunun teması var. Bunlar birbirleri evlenmiş, çocukları olmuş ya bir sürü. Aramızda geziyorlar ya. İşte İbraniler bu şeyi.
Evet. O zaman olay şuraya çıkıyor abi. Şimdi e, insanla insanın bir soyundan bahsediyoruz. Yine insanla cinlerin bir soyundan bahsediyoruz. Ya, ve bunların yine e, insanla cin ve insanla insan soyunun da yine bir karmasından bahsediyoruz. Aslında e, böyle bir üç tane tür. Doğru mu anladım ben?
Evet. Aynen. İki tane tür var. Bir de melez var.
Bir de melez var.
Ara tür işte.
E, bu, burada aklıma şu da geliyor. Şimdi e, yine Serhat Ahmet Tan'dan bahsettik. E, bir ara İbnül Arabi'nin e, eserlerini çok fazla e, böyle şey yapıyordu, kurcalıyordu. Onlar üzerine e, düşüncelere giriyordu vesaire, araştırıyordu. O zaman şöyle bir çıkarım yapmıştı. Daha doğrusu anladığı kadarıyla, o kitaplardan anladığı kadarıyla İbnül Arabi'nin şöyle bir tasviri olduğunu düşünüyor. Bir, senin anlattığın gibi bir galaktik e, federasyon gibi e, bizi de ürettiğini iddia ettiğimiz e, bir yapı var. Bir de bunun üzerinde e, bir Allah dediğimiz o aşkın varlık diye tanımlıyormuş e, sanıyorum onu. Ben tabii İbn Arabi'nin kitaplarını okumadım. Serhat Ahmet Tan'dan aktarımla anlatıyorum. Bir de aşkın varlık olarak, yani her şeyin ve herkesin ve hepsinin üstünde bir aşkın varlık. Ona da e, Allah işte e, ismini verdiğimizden bahsediyorum. O zaman senin söylediğin sistem biraz e, bu mantığa oturmuyor mu?
Oturuyor işte. Yani bak ne diyorum? Tahta oturan bir tanrı düşün. Tahta.
Evet.
Tevrat mesela bak Kur'an'dan bir örnektir bu. Aynısı, aynısı birebir aynısı Tevrat'ta da vardır. Bir de orada şöyle bir şey daha vardır. Tanrı insanı kendi şeklinde yarattı. Güzel, güzel bir şekilde yarattı diyor. Kur'an'da kendi şekli demiyor da ahsene takvim diyor. Yani en güzel şekilde. Halakal insana fi ahseni takvim. İnsanı en güzel şekilde yarattı diye bir ifade var.
Hı hı.
Şimdi burada yani öyle bir şey var ki cismani bir tanrı anlatılıyor. Yani Kur'an'da da öyle bir şey var. Tahta oturan bir tanrı cismanidir. Nasıl oturacaksın tahta? O yüzden o, o ifadeyi Kur'an meallerinde hiç göremezsin. Arşa istiva etti der. Tahta oturdu demez.
Evet.
Kimse anlamasın diye. Çünkü onu anladığı anda diyecek ki nasıl ya cismani nasıl, Tanrı nasıl, Allah nasıl tahta oturuyor? Bu soruyu soracak insanlar. Onu sormasınlar diye panik olmuşlar. Meallere bile yazamamışlar ya. Allah'ın sözünü yazamamışlar ya. Bundan korkmuşlar. Düşün yani. Öyle bir şey. O yüzden burada da bu kafalar iyice karışıyor tabii. Ama burada çok şöyle yani sanki Tanrı'nın tecessüm etmesi gibi. Yani bilmiyorum bak burada hiç iddialı konuşamam onu söyleyeyim. Hiçbir beyin, hiçbir akıl, hiçbir zihin onu tanımlayamaz, tarif edemez, açıklayamaz. Aşar bizi o aşar yani. Allah'ın haşa bize açıklanıp tarif etmek bizi aşar yani. Bizim hiç beynimiz, kapasite hiçbir şey onu etmez. Yani onun tanımı bile olsa biz anlayamayız yani. Bizim beynimiz ne ki yani? Neyi, neyi anlıyoruz? Şimdi ama bu anlatılanlar bir her şeye, her şeyin dışında yaratıcısı, uzayın ve zamanın yaratıcısı ya.
Evet.
Yani zaman ve mekan. E nasıl cismi olabilir ki? Yani cisim sadece zaman ve mekan varsa vardır.
Evet.
Ama bunu yaratmış. Ama içinde de var. Orada da te- tecessüm denilen hadise işte ortaya çıkıyor. Yani anlatım bu kardeşim. Ben bu benim yorumum değil. Yani tahta oturuyor işte.
Evet.
Bir cisim söz konusu ama cismin, maddenin, eşyanın, her şeyin yaratıcısı da o.
Yok bu bunu
O zaman eşyanın da ötesinde bir şey. O zaman burada farklı bir şey, diyalektik çıkıyor ortaya. Garip bir şey çıkıyor ortaya.
evet.
Hatta mesela Hristiyan inanışındaki Hristiyan inanışındaki teslis de bir bir miktar buna sanki gönderme yapar gibi.
Bunu bunu
Tanrı yeryüzüne gelmek için İsa'nın bedenini kullandı der. Orada tecessüm etti der. İsa Tanrı'dır der yani, anladın mı? Yani o iyice saçmalığa da vurur, o sapkınlığa da gider. Çünkü İsa hem Tanrı'dır hem de Tanrı'nın oğludur. O zaman ne, ne olmuş oluyor Hristiyan inanışına göre? O zaman Meryem burada ne, hangi konumda oluyor? Yani Meryem'in hem kocası hem oğlu mu oluyor yani aynı anda? Böyle sapık bir noktaya da evriyor. Or- orada da Hristiyanlar yani en azından bugünkü an, Hristiyan anlayışı tırtlamış yani öyle söyleyelim.
evet. Aslında zaten bu tip konulara bakıldığında böyle te- teolojik aç- açıdan bakıldığında eski ayeti ve Kur'an'ı daha çok baz alırlar mesela anlatımlarda falan.
Ee, bu, bu var ya
İncil'i çok fazla dikkate almazlar.
e, şey bak bu dediğim olay var ya Mısır'da e, Horus ve Osiris kültünde de aynıdır biliyor musun? Horus Osiris'in oğludur değil mi? Öyledir yani.
Evet.
Ama aslında aynı zamanda nedir? Horus, Horus, şey pardon, Osiris dünyaya tekrar öldü, öldü ya. Tek Osiris çünkü şey e, Set onu öldürdü. Dünyaya gelmek için Horus'un bedeninde tekrardan vücut bulur. Yani Horus hem Osiris'tir hem de Osiris'in oğludur aynı anda. Bak birebir Hristiyanlıktaki anlayış ya. Eski Mısır'dan almış. Orada, oradan geliyor. Hepsi o kökten geliyor. Nasıl oluyor? Hem oğul hem de Tanrı'nın kendisi. Osiris'in kendisi. Horus.